Bu iktidar bana göre 22 yıl boyunca ne siyasal, ne sosyal, ne ekonomik, ne kültürel hiçbir sorunu çözmemiştir. Çünkü çözebilecek bilgi, birikim, öngörü, liyakat yok. Başarılı olduğu bir şey var. 22 yıl boyunca medyayı ele geçirdi. Gerçekleri perdeleyen, yalan üzerine algı yaratarak bu algıyı iyi yönettiler. Üstünü dinle imanla, bayrakla örttüler. Muhalifleri de terör örgütü yandaşı olarak bir algı yaratarak etkisizleştirdiler. Çok sıkıştıklarında da dış güçler gibi hayali düşmanlar yarattılar. Dört tane şeyi bu iktidar 22 yıl boyunca çok iyi kullandı. Toplumun bilgisizliğini, toplumun yoksulluğunu, toplumun dini inancını, toplumun vatan ve bayrak sevgisini. Algıyla bilgisiz insanları, okumayan, sorgulamayan, araştırmayan, mantık yürütmeyen insanları algıyla yönlendirdi. Toplumun yoksulluğunu kullandı. Şu an fakir fukara fonunda 10 milyon 300 bin kişiye yardım yapılıyor. Vakıfların ve belediyelerin yaptığı yardımlar hariç. Bu da yaklaşık seçmenin %20'si. Hani sokakta AKP AKP diyenler bu yardım kesilmesin diye AKP'ye sahip çıkılıyor. Ekonomik olarak yoksulu belli yardımlarla kendine bloke etmiş seçmeni %20'ye yakını. Toplumun dini inancını kullanıyor. Sıkıştığı anda işte Naz, işte türban, CHP din düşmanı. Çok çok sıkıştığında da Diyaneti devreye sokarak zamları Allah yapıyor. Bunun dışında milletin vatan ve bayrak sevgisini her sıkıştığında, bakın her seçimden 2 ay önce bakın bir askeri operasyon olmuştur. 20 yıllık tablo bu. 20 yıllık tablo bu. Ülkeyi açlık ve sefalete sürüklediler. Sabit gelirli insanları perişan ettiler. Ülke ekonomisini batırdılar. Yeni bir Türkiye ekonomik modeli gibi bir modeli, yeni bir farklı bir model diyorlar. Büyümeye yönelik bir model diyorlar. Büyürken toplumun ne kadar fakirleştiğini görmüyorlar. Lütfen tebdili kıyafetle bir sokağa insin.